Bizi izleyen değerli halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Garê'de 13 kolluk gücü ve istihbarat görevlilerinin katledilmelerini kınıyorum. Ailelerine, sevenlerine ve tüm Türkiye'ye başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Allah'tan rahmet ve sabır diliyorum ailelerine. Evet, hakikaten, hakikaten zor bir gün. Hepimizi derinden sarsan, yasa boğan, canımızı yakan bir olay üzerinde konuşmanın bir kadın olarak, bir anne olarak da kolay olmadığını söylemek istiyorum. Konuşmama geçmeden önce bir iki notum var. Öncelikle Sayın Meclis Başkan Vekiline. Meclis Başkan Vekilleri iç tüzüğe göre görevleri belirlenir. Onların görevi meclisteki bütün milletvekillerinin hukukunu gözetmektir ve tarafsız bir şekilde meclisi yönetmektir. Bugün girişte yapmış olduğu konuşmayı kabul edilemez bulduğumuzu ve ileriki oturumlarda buna dair görüşlerimizi bu gündemde değil paylaşacağımızı ifade etmek istiyorum. Provoke etmeye çalışmayın ya, boş verin ya. Kimse, evet, diğeri eş genel başkanımız Sayın Pervin Buldan'a ilişkin Sayın İçişleri Bakanı bir şey söyledi. Ben kendisiyle konuştum. Sanırım kendisi de Sayın Çalık'ı aradı. Olay şu, çözüm sürecinin devam ettiği dönemde Sayın Çalık eş genel başkanımız Pervin Buldan'a bir annenin çocuğunu arayışını anlatmış. Bir şey yapabilir miyiz? Kötü durumda. O da demiş ki süreç devam ediyor, bir ilgilenelim, elimizden geleni yapalım. Sonra da aramış, yani bana aktardığı, demiş ki umarım en kısa sürede döner, ailesine kavuşur, annesine de hani selam ve sevgilerini iletin demiş. Yani olay anlatıldığı gibi değil, bir misafir etme, böyle keyifle anlatma gibi bir durum asla söz konusu değil. Bu da paylaşacağım ikinci not. Üçüncü not, yine Sayın Soylu, İnsan Hakları Derneği'ne üyesi olduğum 88 ve 94 yılları arasında Diyarbakır'da yöneticiliğini yaptığım İnsan Hakları Derneği'ne hakikaten asla kabul edemeyeceğim sözler sarf etti. Yani İnsan Hakları Derneği'nin raporu elimde. Tamamen uluslararası insancıl hukuk, Cenevre Savaş Konvansiyonu, uluslararası tahammüller ne diyor? Bunu kendisi objektif bir şekilde açıklamış. Yani bence sorun insan hakkıyla, İnsan Hakları Derneği'nin bu şekilde hedef gösterilmesini kabul etmiyoruz. İnsan haklarını savunmaya ve insanların haklarıyla ancak bir hukuk sujesi olduğu gerçeğini akıllardan hiç kimsenin çıkarmaması gerektiğini de önemle ifade etmek istiyorum. Türkiye'deki kurumları, Odaları, insanları, partileri bu şekilde hedef göstererek, ötekileştirerek ne Türkiye toplumuna, ne Türkiye'nin geleceğine, ne de bu meclise hiçbir fayda sağlamadığınızı yine altını çizerek belirtmek istiyorum. Evet, bugün yaşamını kaybeden, katledilen insanlar aramızda değil. Anne babaları yastalar. Ve biz burada Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak oturuyoruz, konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Dileğim ve temennimiz ve yaklaşımımız budur ki Halkların Demokratik Partisi olarak ölümler siyaset malzemesi olmasın. Burada ilk günden itibaren partimize Garê üzerinden yapılan saldırıları kesinlikle korkunç ve dehşet verici bulduğumu ifade etmek istiyorum. Daha cenazeler morgdayken, daha aileler teşhis edilmemişken, daha olay tartışılmaya bile başlanmamışken partimizin bu şekilde hedef gösterilmesi, HDP kapatılsın sözleri ve muhalefet tercihini yapsın, yani muhalefete yönelik büyük sözler söylendi. Aslında iktidarın bu olaya nasıl yaklaştığını da bize ve tüm Türkiye'ye gösterdi. Biz bunlara cevap vermedik. Çünkü biz ölümler üzerinden, yas üzerinden, aileler henüz taziye evindeyken bunlara yanıt vermeyi Halkların Demokratik Partisi olarak kendi ilkelerimize ve programımıza asla uygun görmüyoruz. Evet, bugün aslında Garê ile ilgili Sayın Zengin'e söyledim, bir önerge verecektik. Fakat bilgilendirme olacağı için bu önergeyi vermedik ve geldik, nasıl olsa konuşacağız. Önümüzdeki günlerde, yarın ya da öbür gün onu grup yönetimimizle konuşacağız. Bu önergemizi getireceğiz. Biz hakikaten daha önce de verdiğimiz gibi soru önergesi, araştırma önergeleri de bu meselenin de ve daha birçok meselenin, bugün konumuz Garê olduğu için söylüyorum ve kaçırılan, alıkonulan kolluk gücü olduğu için söylüyorum. Bu meclis çatısı altında araştırılmasını istiyoruz. Meclisin görev almasını istiyoruz. Ve bu konuda tek bir gün hiçbir olaydan, altını çizerek söylüyorum, hiçbir olaydan kaçmadık. Hepsini araştıralım dedik. Biz verdik, burası reddetti. Biz verdik, burası reddetti. İşte size bir örnek. Evet, burada elimde bir meclis tutanağı var. Zamanım sınırlı, hepsini okuyamayacağım. Evet, sevgili İdris Baluken ve o dönem Mardin milletvekilimiz konuşmuş. Önerge reddedilmiş, araştırma önergesi bu. Kaç yılında biliyor musunuz değerli milletvekilleri? 17 Aralık 2015. Ya 17 Aralık 2015'te biz bu meseleyi araştıralım. Sağ salim evlerine gelsinler, annelerine, babalarına, çocuklarına kavuşsunlar diye önerge vermişiz.
Çıkıp AKP sözcüsü Metin Külünk ne demiş? Bir cümlesini söyleyeceğim. Demiş ki PKK'nın elindeki asker ve polislerimiz üzerinden Türk devletini pazarlık masasına oturtmaya gücünüz yetmeyecektir demiş. Şimdi ne alakası var? Bugüne kadar diğer grup başkan vekilimiz ayrıntılı anlattı. Kaç defa girişim oldu ve ilk defa bu kadar vahim bir olay yaşanıyor. Alıkonulanlar canından oluyor, yaşamlarını yitiriyor. Her seferinde götürülüyor. Sivil toplum, partiler, akil insanlar getiriyorlar. Sağ salim getirdiler. Bu sefer niye getirilmedi? Asıl bu sorunun cevabını bulmamız lazım. Bu sorunun cevabını bulmamız lazım. Sayın Lütfü Türkan bize epey laf söyledi ama ona cevap yerine değil, sadece genel başkanlarının İçişleri Bakanı olduğu dönemde de böyle bir heyetin olduğunu hatırlatmak isterim. 8 Aralık 1996 tarihinde, evet 96 tarihinde aralarında Refah Partisi milletvekili Fethullah Erbaş'ın İHD ve Mazlumder'inde olduğu bir heyet gidip uzman çavuşlardan oluşan bir ekibi, kolluk gücünü teslim almış. Ve İçişleri Bakanı olarak sizin genel başkanınız buna karşı durmamış. Bugün siz genel başkanınıza mı aykırı davranıyorsunuz? Düşünceniz mi değişti? Bunu anlayamadım doğrusu. Çünkü bu başka bir şeydir. Bu yaşamdan yana olmaktır. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak bütün saldırılara, bütün suçlamalara, bütün kutuplaştırmalara, bütün hakaretlere rağmen ve ödediğimiz bu kadar büyük bedele rağmen burada hep ne dedik biliyor musunuz? Demokrasi, eşitlik, özgürlük, Kürt sorununun demokratik çözümü dedik. Tek bir gün ağzımızdan başka bir söz duymadınız. Bunu söyleyerek hepinizin saldırısı, hepinizin derken tırnak içinde söylüyorum, suçlamalarına bir kısmınızın özellikle iktidar grubu ve ortağının maruz kalıyoruz, farkındayız. Ama biz yaşam siyasetini iliklerimize kadar hissediyoruz. Biz yaşatmak için buradayız. Öldürmek ya da ölüme seyirci kalmak için değil. Bir de HDP'ye saldırılarda son dönemlerde şöyle bir moda oldu. HDP ve seçmenlerini ayıran sanki 6,5 milyon insan, aileleriyle beraber 20 milyon insan bizi hiç desteklemiyormuş gibi bize atıp tutuyorsunuz. Ya bize saldırmıyorsunuz. Yani Türkiye yurttaşlarına saldırıyorsunuz. Tercihlerinden dolayı sizin hakaret, küfür, aşağılamalarınız bize değil sadece, bizi destekleyenleredir. Yani bizle seçmenlerimizin arasına böyle bir ayrım koymanızı da Acı acı gülümseyerek bakıyorum. Biz nasıl sizi seçmenlere laf söyleyemeyeceksek, bir parti halktan destek alıp buraya gelmişse bu düşüncelerimize oy vermiş arkadaşlar. Biz uzaydan gelmedik. Biz seçim meydanlarında, mitinglerde, televizyonlarda, gittiğimiz evlerde buradaki konuşmalarımızı anlatıyoruz. Biz başka bir şey anlatmıyoruz. Ve bu konuşmalarımız, bu siyasetimiz halktan destek görüyor. Bizi meclise üçüncü büyük parti olarak gönderiyorlar. Bu nedenle herkesin siyasette sözlerine, yaklaşımına, böylesi kritik dönemeçlerde ve her zaman dikkat etmesi gerekiyor.
Toparlayın Sayın.
Bugün açıkçası siyaset yapmak üzerinden söz almadık. Burada kimseye cevap vermek gibi bir telaşımız da yok, farkındasınız. Çünkü şu anda bütün Türkiye bu acı olayın aslında nasıl olduğunu merak ediyor. Burada ne konuşulacağını merak ediyor. Ayrıntıları soruyor. Evet, 42 uçak ve onlarca, tonlarca kazan bombası galiba ile bir operasyonda ölümlerin olması tabii ki normal. Bunu herkes anlıyor. Ama bunu bugün konuşma zamanı değil. İleriki günlerde araştırma önergeleri vereceğiz. Bu konuda insancıl hukuk şunu söyler: devletler çatışmanın tarafı olmayanlara yönelik hassasiyeti, can güvenliklerini koruma yükümlülüğü vardır. Ve burada bunu bugün değil ama önümüzdeki günlerde, bu acı günler biraz geçince tabii ki tartışmaya devam edeceğiz. Bizi izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Beştaş, bizim tarafımız bellidir.